yanında çıplak karıyla dolaşan bir adam. Af ah buyurun, çıplak bir bayanı koluna takmış gidiyor adam. Tanıyorsunuz, Müslüman zannediyorsunuz. O koluna taktığı kadının açık saçık olması, açık saçık dolaşması nedir İslam'a göre? Allah'a isyandır. Allah'a isyan eden bir kadını koluma takıp gezdiren bir adama vallahi selam verilmez. Haramı ortaktır çünkü. Bunlar İslami meseleler, senin meselelerin. Ben sana söylüyorum bunu. İslam'a inanmayan bir adama bir şey söylüyor muyum ben? Senin meselen diye söylüyorum. Ve açıkça konuşuyoruz. Ve sık sık söylüyorum, kardeşim, kardeşim Allah'tan korkmaz mısın? Hazreti Muhammed'den utanmaz mısın? Bir karpuz yığınından, bir karpuz yığını gidip de bir karpuz satın alacağın zaman kabuğu soyulmuş bir karpuzu alıp koltuğunun altına sokup evine götürüyor musun? Kabuğu soyulmuş, ambalajı, o ambalajı, yeşil kabuğu, soyulmuş bir karpuzu götürmüyorsun. Niye? Efendim tozlanmıştır, efendim lekelenmiştir, efendim sinek düşmüştür, efendim inek yalamıştır, efendim pis olmuştur diye. Soyulmuş karpuzu evine götürmüyorsun da şu kızını ve karını niye çıplak soyup utanmadan koluna takıp götürüyorsun? Tercih ederim. Neresi İslam senin bu hareket? Senin bu hareketinin neresi İslam? Sana Müslüman demek mümkün mü? Nasıl bunlar? İslam terbiyesi almamışlar, gavur terbiyesi almışlar. Karısını çıplak gezdiren bir adam, İslam terbiyesi değil, gavur terbiyesi almıştır. Bitti, nereye gitsin. İslam terbiyesi başka, Fransız gavurunun terbiyesi başka. Çağdaş terbiye, modern terbiye. Ne terbiyesi bu? Bir Müslüman terbiyesini Muhammed'den alacak. Hz. Muhammedül ül Emin aleyhisselatü vesselamdan alacak, o çıplak karıyı senin yanında Hz. Muhammed görse, vallahi hizmeti görür senin. Ne müslümanısın sen be? Kimin müslümanısın sen? Efendim bir açık söyleyince, vay efendim falan hoca çok şey ediyor. Ne şey ediyormuş? Gerçekleri söylemeyelim mi? Ben her zaman söylüyorum Müslümanlar, erkek olunuz, ürkek olmayınız. Bir erkek var, bir ürkek var. Ben ürkek Müslümanı kabul etmiyorum, erkek Müslüman kabul ediyorum. Allah öyle diyor. Er-ricalü kavvamune -nisa. Erkek Müslümanlar karısını çıplak gezdiremez. Avrupa'nın karşısında boyun bükenen, Yavur Amerika'nın karşısında boyun bükenen, Fransız kim oluyormuş, Fransız kim oluyor? Pis İngiliz kim oluyor? Pis İtalyan kim oluyor? Sen ondan terbiye alacak adam değilsin. Sen terbiye değil, Muhammed'den alacaksın sen. Kendine gel Müslüman. Kendine gel Müslüman. Erkek ol, ürkek olma. Ben size gerçekleri söylemek de vazifeliyim. İster misiniz ki karşınızda korkak bir hoca olsun? ki karşınızda miskin, pişkin, aptal bir hoca olsun. İster misiniz? Öyleyse, öyleyse gerçekleri söyleyelim. Açık konuşalım ne olur? Elin komünisti açıkça söylüyor söyleyeceğini değil mi? Elin komünisti ne yapmak istediğini açıkça söylüyor mu söylemiyor mu? Söylüyor. Müslüman ne söylemeyecekmiş? Bu topraklar Müslümanlarındır. Bu topraklara kan veren şehitler hepsi Müslüman insanlardı. Yani bu memlekette kanunlar yalnız Müslümanların yakasına mı yapışacak? Gel bakayım ey yeni camide konuşan vaiz, sen böyle böyle söylemişsin, bir içeri diye beni hapishaneye mi dolduracak? Bu tek taraflı bir kanun uygulaması olur. Özgürlükçü demokrasiyi kendileri yalanlamış olurlar. Hani hürriyet sevdalısı? Hani özgürlükçü demokrasi havarisi? Bir hoca biraz bir şey söyledi mi, hemen bir bakıyorsunuz orada bir muhbir, jurnalci, dinsiz bir gazeteci. Eyvah! Falan filan elden gidiyor, falan hoca şöyle konuşuyor bu hocanın kellesini kesmedi diye, o gavur gazeteci ihbar ediyor, hemen harekete geçiyorlar. Ne çirkin be! Bu memleket Müslümanların değil midir? İslam'ı konuşamayacaksan, ben şurada Kur'an-ı Kerim'i açıp ayet ayet konuşamayacaksan ne de çıkacağım ben bu kürsüye öyleyse? Niçin gerçekleri söylemeyecekmişim? Niçin hakikatleri söylemeyecekmişiz? Hocalara konuşma hürriyeti yok mudur? Kur'an'ı konuşma hürriyeti yok mudur? Hazreti Muhammed'i konuşma hürriyeti yok mudur? İslam'a milletin hürriyeti, hani hürriyeti, hani Müslümanlara hürriyet. Hiçbir gazeteci, hiçbir bir gazeteci, tabi bir gazeteci hemen zürran ediyor. Toplayın, olun, öldürün diyor. İslam'ın düşmanı gazeteler, İslam'ın düşmanı gazeteciler, Yarın mahşer günü görüşürüz sizinle. Yarın Hazreti Muhammed'in huzurunda görüşürüz sizinle. Yarın görüşürüz Allah'ın divarında. Müşrik gazeteciler, gazeteciler. Görüşürüz yarın huzuru mahşerde. Benim bugün sahibim yok zannediyorsun. Benim bugün sahibim yok zannediyorsun. Dede sen de yazdığın yazıyla beni imha ettirmeye ettireceğini zannediyorsun. Peşinden gölge gibi geleceğim. Kellemi kessen ömür boyu korkutulamayacaksın Müslümanlardan. İnsiz gazeteciler, insiz gazeteler, İslam'a sataşmayı medeniyet zanneden alçak adamlar aziz müminler, asil Müslümanlar. Bir Müslüman olarak söylüyorum ben bu gerçekleri. Ben sizin politikanıza karışmam, politikacılarınıza hiç karışmam. Nefret ederim, her zaman senelerdir bu kürsüne hitap ediyorum. Senelerdir size bu buradan hitap ediyorum. Günlük politikaya zerre kadar tenezzül etmedik. İğrenç bulurum, çirkin bulurum, utanç duyarım ama Müslüman olarak konuşuyorum. Benim Ramazan ayıma saygısı olmayan, benim tuttuğum oruca, kalktığım sahura, iftarıma, dinime, inançlarıma, Kur'an'ıma, camime, mukaddesatıma saygısı olmayan bir politikacıyı vallahi sevmiyorum. Açık söylüyorum. Ben oruç tutamıyorum politikacı. Ben namaz kılarken namaz kılmayan politikacı. Benim Ramazan'ımla alay edercesine Müslüman milletin karşısına geçip sigarasını savuran siyaset adamı. Seni sever miyim ben? Sana zerre hürmet eder miyim ben? Bir milletin inancına saygılı olmayacaksın öyle mi? Bir milletin Kur'an'ına saygı taşımayacaksın öyle mi? Bir milletin okunan ezanına saygı duymayacaksın. Senin gibi siyaset adamını Allah kahru perişan eylesin. Hadi. Sevmem, hiç sevmiyorum onları. Ruhumda en saygı duymuyorum.